Hepiniz hoş geldiniz. Bugün masaya yatıracağımız konu aslında her gün kullandığımız ama belki de üzerine hiç kafa yormadığımız bir şey: asansörler. Resmi denetim raporlarının derinliklerine dalacağız ve denetçilerin en çok karşılaştığı kritik hataların, yani hepimizin can güvenliğini doğrudan etkileyen o sorunların neler olduğunu tek tek inceleyeceğiz. O yüzden lafı hiç uzatmadan size çok basit bir soru sormak istiyorum. Her sabah işe, okula ya da akşam evinize dönerken bindiğiniz o asansör, sizce gerçekten ne kadar güvenli? Bu sorunun cevabı sandığımızdan çok daha önemli olabilir. Şimdi bu konuyu, hani tabiri caizse bir uzman gibi ele alacağız. Nasıl mı? Aslında denetçilerin kullandığı çok basit ama bir o kadar da güçlü bir yöntemi, bir nevi güvenlik gözlüğünü takarak her şeyi daha net göreceğiz. Bu üç adımlık çerçeve bütün sorunları anlamamızı sağlayacak. Peki bu işin mantığı ne? Aslında çok basit. Bakın, önce ortadaki sorunu, yani denetçinin bulduğu uygunsuzluğu bir anlıyoruz. Sonra kendimize soruyoruz. Peki bu sorun başımıza ne iş açar? Yani risk ne? Ve en sonunda da bu riski kökünden kazıyacak çözüm yolunu net bir şekilde ortaya koyuyoruz. İşte bu kadar. Ve geldik listenin bir numarasına. Denetim raporlarında böyle altı kırmızı kalemle çizilen en kritik başlık ne dersiniz? Kapılar. Evet, yanlış duymadınız, kapılar. Çünkü asansör güvenliğinde en zayıf halka çoğu zaman burası. Unutmayın, o kapı bizimle metrelerce derinlikteki o kuyu boşluğu arasındaki tek engel. Peki denetçiler bu kapılarda en çok ne görüyor? Birincisi, zamanla aşınmış, kırılmış mekanik kilitler. İkincisi ve belki daha da kötüsü, birilerinin aman şimdi kim uğraşacak deyip devre dışı bıraktığı elektrikli emniyet devreleri. Ya da en tüyleri ürperticisi, kapı daha tam kapanmadan, kilitlenmeden hareket etmeye başlayan bir kabin düşünün. İşte bu gördüğünüz her bir madde potansiyel bir felaketin habercisi aslında. Bütün bu teknik detaylar, kırık kilitler, bypass edilmiş devreler, hepsi bizi tek bir korkunç sonuca götürüyor. Kat boşluğuna düşme riski. Bir anlık dalgınlık, kapıya yaslanan bir çocuk, sonrası tam bir felaket. İşte bu, bir asansörün yol açabileceği en temel ve en ölümcül tehlike. Hatta kaynakta o kadar güzel bir benzetme var ki durumu daha iyi anlatamazdı. Diyor ki, kapı kilidi bozuk bir asansör, emniyet kemeri olmayan bir otomobil gibidir. Düşünsenize, emniyet kemeriniz takılı değilken otobanda hız yapıyorsunuz. Kaza anında sizi koruyacak hiçbir şey yok. İşte durum tam olarak bu. Peki bu kabusu nasıl engelleriz? Çözümler belli. Aslında çok net. 1. O eski, arızalı kilitler gidecek, yerine standartlara uygun, sertifikalı, yepyeni ürünler gelecek. 2. O elektrikli kilit devrelerine kimse kafasına göre müdahale edemesin diye mühürlenecek. Ve 3. Belki de en önemlisi, her katın kapısı tek tek itinayla test edilecek. Çünkü güvenlik şansa bırakılacak bir iş değil.
Tamam, diyelim ki kapılarımız kale gibi sağlam. Peki ya kabinin içinde mahsur kalırsak? İşte o zaman asansörün sinir sistemi diyebileceğimiz elektrik tesisatı ve sesi olan alarm sistemleri devreye giriyor. Bu sessiz kurtarıcılar o anlarda bizim dış dünyayla tek bağlantımız. Ama gelin görün ki denetimler bize bu kurtarıcıların çoğunlukla mesai dışında olduğunu gösteriyor. Mesela basıyorsunuz ama çalışmayan bir alarm düğmesi. Ya da acil durum hattını arıyorsunuz, telefon sadece apartman görevlisinin odasında çalıyor. Daha da kötüsü, elektrikler kesildiği an her şey susuyor, tamamen karanlığa gömülüyorsunuz. Bütün bunlara bir de hatalı topraklama gibi, kaçak akım rölesinin olmaması gibi ölümcül elektrik risklerine ekleyin. Peki bu görünmez arızaların sonucu ne? İlk akla gelen o kapana kısılmışlık hissi, çaresizlik, panik. Ama işin bir de çok daha tehlikeli bir boyutu var. Elektrik çarpması ve yangın riski.
Neyse ki teknoloji burada da imdadımıza yetişiyor. Artık elektrik kesintisinden etkilenmeyen, kendi bataryasıyla çalışan ya da GSM tabanlı haberleşme sistemleri var. Bunlar standart olmalı. Testler yapılırken de düğme çalışıyor mu diye bakmak yetmez. Gerçekten bir yardım merkezine ulaşıyor mu diye bakmak lazım. Elektrik güvenliği ise zaten tartışmaya kapalı. Belgeli ölçümlerle, doğru ekipmanlarla sağlanmalı.
Şimdi geldik asansörün kalbine. Yani bize verdiği en temel sözü tutmasını sağlayan o sistemlere. Bizi asla yarı yolda boşlukta bırakmayacak o görünmez gardiyanlara. Frenler, hız regülatörleri, paraşüt sistemleri. Bizim son kalemiz bunlar. Fakat maalesef bu son kalede bile tehlikeli çatlaklar olabiliyor. Mesela neredeyse kağıt gibi incelmiş fren balataları, paslanmış, her an kopabilecek hız denetleyici halatları ve en fenası ne biliyor musunuz? Acil bir durumda çalışıp çalışmayacağı hiç test edilmemiş güvenlik sistemleri. Üstelik bu riskler sadece yolcular için değil, o asansörün bakımını yapan personelin canını da tehlikeye atıyor.
Aşınmış bir balata, paslı bir halat, test edilmemiş bir fren. Bütün bu ihmallerin sonu nereye varır biliyor musunuz? Tek bir yere, serbest düşme. Yani bir asansörün varoluş amacına tamamen ihanet etmesi. İşte bu engellenmesi gereken bir numaralı senaryo.
Peki, diyelim ki bir asansörün tüm mekanik ve elektrik aksamı mükemmel. Biz sıradan kullanıcılar olarak bunu nereden bileceğiz? Güvenin kanıtı nedir? İşte o kanıt asansörün içindeki o küçük etiketlerde, bakım defterlerinde, yani kağıt üzerindeki güvencede saklı.
Ama gelin görün ki sahadaki manzara bu güveni temelden sarsıyor. Ne zaman ne yapıldığı belli olmayan boş bırakılmış bakım defterleri. Asansörün kaç kişi aldığını ya da acil durumda kimi arayacağınızı gösteren etiketlerin olmaması. Ve hepsinden beteri, denetçinin üzerine basa basa bu asansörü kullanmak tehlikelidir dediği, kırmızı etiket yapıştırdığı bir asansörün hiçbir şey olmamış gibi çalıştırılmaya devam edilmesi.
Peki bütün bunları öğrendikten sonra siz ne yapabilirsiniz? Artık siz sıradan bir yolcu değilsiniz. Artık bir denetçi gözüyle bakabilirsiniz. İşte bu sizin kişisel kontrol listeniz. Bir dahaki sefere asansöre bindiğinizde kendinize şu soruları sorun. Kabindeki etiketin rengi ne? Kırmızı mı? Binerken sarsılıyor mu? Garip sesler geliyor mu? Durduğunda katla tam aynı hizada mı? Yoksa arada bir basamak oluşuyor mu? İnanın bu basit gözlemler size asansörün durumu hakkında çok şey anlatacaktır. Unutmayın, güvenlik sadece denetçilerin ya da bakım firmalarının sorumluluğunda değil. Bizim farkındalığımızla başlıyor her şey. O yüzden bu analizi sizi hemen şimdi harekete geçirecek tek bir soruyla bitirelim. Oturduğunuz, çalıştığınız binadaki asansörün içindeki o denetim etiketine en son ne zaman gerçekten dikkatle baktınız? Belki de o küçük renkli etiket sizin ve sevdiklerinizin güvenliği için atacağınız en büyük adımdır.